İslam alimi ve mutasavvıf Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatının anlatıldığı filmler bugünkü bölümümüzün konusu. Fakat incelemeye geçmeden klasikleşmiş uyarımızı yapalım. Eğer şu anda yapmanız gereken bir işiniz varsa lütfen videoyu izlemeyi bırakıp o işinizi yapın. Evet, şimdi kalanlarla ve boşluktan yararlanıp abone ol tuşuna basanlarla incelememize başlayabiliriz. Evet, giriş cümlesinde de bahsettiğimiz gibi bugün sadece bir film üzerinden inceleme yapmayacağız. Bir İslam aliminin yani Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatını filmler üzerinden inceleyeceğiz. Bu yüzden öncelikle Mevlana'yı anlatan kaç yapım var, onlara bir göz atalım isterseniz. Aslında daha önce de değindiğimiz Yeşilçam'ın Hazretli Filmler dönemi, Mevlana'nın hayatını anlatan bir filmle başlamasına rağmen Yeşilçam'da bu dönemde ve sonrasında Mevlana'yı anlatan sadece iki yapım var. İlki bin dokuz yüz elli altı yapımı olan ve bu dönemin ilk filmi sayılan Aşıklar Kâbesi Mevlana'nın Hayatı. Diğeri ise bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı olan ve Atıf Yılmaz'ın yönetmenliğini yaptığı Gönüller Sultanı Mevlana. Bu ikisi dışındaysa iki bin yedi yapımı olan Yeni Şeyler Söylemek Lazım adlı bir çizgi film ve de Kürşat Kızbas'ın yönetmenliğini yaptığı iki bin sekiz yapımı Aşkın Dansı adlı bir belgesel film mevcut. Ayrıca bunların dışında Mevlana'nın hayatına değinen fakat henüz yayınlanmayan Türk-İran yapımı Mest-i Aşk adlı bir filmle T R T yapımı olan Hazreti Mevlana adlı bir dizi var. Fakat bunlar henüz yayınlanmadığı için bu bölümde onlara değinemeyeceğiz. Belki daha sonra bu yapımlar için başka bir bölüm yapabiliriz. Bu bölümde ele alamayacağımız diğer filmse Aşıklar Kâbesi filmi. Çünkü Mevlana'nın hayatını anlatan ilk yapım olan bu filme dijital ortamda ulaşamadık ne yazık ki. Yani bu bölümde Gönüller Sultanı Mevlana, Yeni Şeyler Söylemek Lazım ve Aşkın Dansı adlı yapımlarla Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatını ve düşünce yapısını ele almaya çalışacağız. Asıl adı Muhammed Celaleddin olan Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, Horasan'ın Belh şehrinde dünyaya gelmiştir. Celaleddin henüz beş altı yaşlarındayken alimlerin sultanı olarak anılan babası Bahaüddin Veled, ailesiyle birlikte Belh şehrinden ayrılmış, dönemin alimlerinin ve kutsal toprakların ziyaret edildiği uzun bir yolculuktan sonra Anadolu'ya gelip Karaman'a yerleşmiş ve burada Anadolu halkına ilim dersleri irad etmiştir. Karaman'da uzun süre kalan Bahaüddin Veled ve ailesi, Anadolu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat'ın daveti üzerine Konya'ya gelmiştir.
Mevlana, Karaman ve Konya'da babasının ilim dersleriyle büyümüş, babasının vefatından sonra ise Bahaüddin Veled'in talebelerinden olan Seyyid Burhanettin Tirmizi'den dersler almıştır. Bu süre zarfında Şam ve Halep'e gidip oradaki medreselerde akli ve nakli ilimlerle bilgisine bilgi katan Mevlana, Konya'ya döndüğünde hocası Seyyid Burhanettin'i de kaybeder. Bundan sonra medreselerde ilmi ve fıkhi dersler yapan Mevlana, bunların yanı sıra camilerde de vaazlar vermeye başlar. Bir gün cami dönüşünde Şems-i Tebrizi ile karşılaşır ve gönül dostlukları başlar. Öyle ki günlerce, gecelerce birlikte sohbet edip tefekkür ederler. Mevlana, Şems'le yaptığı tefekkür ve sohbetlerle başka bir boyuta ulaşır. Düşüncelerini şiirlerle, keşif aleminde gördüklerini sema ile anlatmaya başlar. Fakat Mevlana'larını eskisi kadar görmeyen Konya halkı Şems'e düşman kesilir. Bu düşmanlıklarını sezen Şems, bir gün ortadan kaybolur ve Konya'dan ayrılır. Şems, daha sonra Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in onu Şam'da bulmasıyla tekrar gelse de bir süre sonra tekrar ortadan kaybolur. Mevlana bundan sonra eski dostunu aramak için çok yollar denediyse de bulamaz, fakat bu süre zarfında Selahaddin Zerkub, Sadreddin Konyevi gibi zatlarla dostluklar kurar. Mevleviliğin temellerinin de atıldığı bu dönem sonunda Mevlana, talebesi ve sır katibi Hüsamettin Çelebi ile Mesnevi'yi yazar. Bu eser, Mevlana'nın miladi bin iki yüz yetmiş üç yılında dünyaya gözlerini kapamasıyla yarıda kalır. Mevlana Celaleddin Rumi'nin vefatından sonra Hüsamettin Çelebi ve Sultan Veled Mevleviliği devam ettirmiş, Anadolu'nun birçok yerinde Mevlevi haneler açılmıştır. Evet, Mevlana'nın hayat hikayesi hemen hemen her kaynakta bizim yaklaşık üç dakikada özetlemeye çalıştığımız şekilde yer alıyor. İzlediğimiz filmlerde bu şekilde Mevlana'nın hayat hikayesini film süresine sığdırmaya çalışarak anlatıyorlar. Yani belgesel gibi. Zaten bir belgesel film olan Aşkın Dansı'nda bu kitabi bilgiler, oyuncuların canlandırma yaptığı görüntüler üzerine dış sesle veriliyor. Aralarda ise dünyanın dört bir yanından Mevlana'yı anlatan kişilerin röportajlarıyla Mevlana'nın şiirleri yer alıyor.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta meylediyorsun. Etme.
Dediğimiz gibi diğer filmlerde de Mevlana'nın her yerde bulabileceğiniz hayat hikayesine dair sahnelerin yanı sıra Yeni Şeyler Söylemek Lazım adlı çizgi filmde çocuklara Mevlana'nın çocuk yaşlarda çok kitap okuduğu mesajı verilirken, Gönüller Sultanı Mevlana filminde ise Mevlana'nın herkese dair hoşgörüsünün ve kadınlara verdiği değerin altı çiziliyor. Tabi kadınların örtüsüne dikkat edilmeden çekilmiş sahnelerle.
Öyle ki Mevlana'nın eşiyle manevi kızı Kimya Hatun'un bile başını yarım örttüğü, namahremden sakınırken sadece peçesiyle yüzünü kapamaya çalıştığı sahneleri görünce ne diyeceğimi bilemedim. Hele ki Mevlana'nın kadınlarla yaptığı sohbet ve semaya söyleyecek söz bulamadım. Ayrıca hemen hemen her filmde Mevlana'nın temas ettiği herkesten bahsedilirken, Sadreddin Konyevi Hazretlerinden bahsedilmemesi altında bir sebep aramalı mıyız düşünmeden edemedim. Üç filmde de bir tane bile namaz sahnesinin yer almamasını, koskoca bir İslam aliminin sadece şiir ve semadan ibaretmiş gibi gösterilmesini hayretle izledim. Ve ne yazık ki bir kısmın Mevlana'yı hain ilan edip tasavvufu itibarsızlaştırmaya çalışmasıyla, diğer kısmın Mevlana'yı ve öğretisini kendi emeller için kullanıp İslam'dan farklı bir şeymiş gibi göstermesinin bugünlük değil, yıllar öncesinden planlanmış bir proje olduğuna tanıklık ettim.
As great a literary figure as a Shakespeare.
Mevlana, Shakespeare kadar edebi ve büyük bir kimliktir.
Of a brotherhood all around the world, beyond.
O yeni bir dostluk ve kardeşlik birliği yaratmıştı.
He's not just Islamic.
Bana göre o sadece İslam'ın değil, dinlerin de ötesinde bir kimliktir.
He is um, beyond.